Değerli dostlar, şu anda Çermik'te daha önceden ziyaret ettiğimiz Aronya bahçesindeyiz. Gördüğünüz üzere aronyalar yeşermiş ve dahi çiçek açmış. Daha önce biz burayı bir kuru çubuk halinde bu araziyi görüntülemiştik. Şu anda e, tam full yeşillenmemiş. O yüzden yani sıranın e, netliği tam anlaşılamayabilir görüntülerden. Ama daha ilerleyen zamanlarda tam yeşerince yine gelip buranın resmini ve videolarını çekeceğiz. Size yine tekrardan atacağız. Gördüğünüz gibi e, dibinden şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kardeş yapmış. Bu ilerleyen yıllarda elli altmış taneye kadar çıkabilmekte.
Vallahi bu yani çok mantıklı bir ağaç.
Şu anda ceviz yapmak yerine bunu yapmak daha mantıklı.
Evet. Artı cevizden ne? Mesela ağaç başına on beş yirmi kilogram verebiliyor.
Evet, veriyor.
Kilosu yüz elli milyon ya.
Şu anda doğru, yani piyasanın kıt zamanlarda dört yüz dört yüz elliye kadar çıkıyor yani piyasanın ihtiyacına göre.
Kurutulmuşu, dondurulmuşu kilo yüz elli.
Tabi tabi.
yüz elliden başlıyor.
Gıda sanayinde, kozmetikte, şeylerde bile kullanıyorlar bunu. Spalarda bile bunun şeyini kullanıyorlar. Aromasını.
Bunu değerlendirelim ya.
Kafalarda kuruma olmuş, artık niye olmuş onu bilmiyorum. Sormak lazım. Bazılarının kafaları kurumuş. Yani ufak tefek yapraklar kurumuş. Bir de şeyi öğrenmek istiyoruz. Bunu hayvanlar yer mi yemez mi?
Şey mi, yaprağını mı?
Onu sormak lazım. Yani yaprağını biz şimdi ben bunu şey olarak da önerdim. Çit bitkisi olarak da önerdim. Üreticilere diyorum ki bahçenin, tarlanın işte kenarından başla.
Etrafını.
Aralarını sık dik. Çabuk doldursun. Öyle ki bu resmen bir çit olsun. Resmin, resmini de gösteriyorum daha önceki işte internetten bulduğum resimlerini.
Evet.
Vatandaşa gösteriyorum. Bak bu aynen böyle çit bitkisi gibi bir şey olmuş.
Efendim. Aleykümselam işte, sağ olasın. Neyi? Ya ben gönderdim şimdi şey herhalde. Ha gönderdi.
Şu anda burada meyveler oluşacak ve de biz bu meyvelerin oluşum aşamalarında gözlemleyeceğiz.
Ya e, haberleri vardı herhalde ya. Haberleri vardı herhalde.
Sizinle de paylaşacağız.
Yok, Samet götürdü. He. O götürdü yani şey yapar, e, verir herhalde.
yüz doksan beş, yüz doksan beş T L tuttu.
Bitkilerin bu kadar sık olması e,
Hangisini alacaksın?
şu sebepten dolayı. Yani normalde bu kadar sık dikilmiyor.
Tamam, şöyle bir şey söylemedi.
Büyüdüğü zaman bunlar zaten kendiliğinden e, aradaki boşlukları kapatıyor. Fakat e, Serdar abimiz fazla miktarda fidan almış.
Mesela yetmiş beş alıp gidiyorsun yer var. Ben dedim tereyağı işte herhalde
E, fidanları diktikten sonra elinde çok fazla miktarda fidan artmış. O da mantıken şunu düşünüyor.
doksan beş T L tuttu herhalde kaç?
E, diyor ki zaten bu e, arayı kapatacak kendiliğinden. Ben bu, bu, bu bunun kapatacağı araları da
beş T L hakkım bana geçti.
fidan dikersem, doldurursam daha çabuk kapatmasını sağlamış olurum.
Evet.
E, o da mantıklı bir düşünce bana göre.
Yani beş T L hakkım bana.
Ama teknik olarak bunların e, dikim aralığı bir buçuğa üç veya bir buçuğa dört metre şeklinde olması gerekiyor.
Eyvallah, eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederim. Vallahi herhalde susuzdur ya. Susuz olmadım herhalde. Yani ben susuzdur bence ya.
O zaman daha randımanlı e, üretim söz konusu. Aralarının işlenmesi, aralarına girmesi meselesinden dolayı biz bu şeyi öneriyoruz.
Yani daha git.
Yani bir buçuğa üç, bir buçuğa dört metre olmasını istiyoruz.
Tamam, tamam, tamam. Hadi görüşürüz, eyvallah, sağ olasın.
Ee, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Ee, bir sonraki videomuzda inşallah buranın daha yeşermiş halini gözlemleyip e, meyve tutma aşamalarını sizlerle paylaşmayı istiyoruz. Görüşmek üzere.